E M R Kurumsal'dan herkese merhabalar. Bugün hobi grubumuzun Core serilerinden bahsedeceğiz size. Birkaç modelimizi aldık. Bunları anlatacağız. Hobi makineleri diğer videoda da anlatmıştık. Ev kullanıcıları için profesyonel işletmelerde kullanılmayan makineler, hobi grupları. Core serileri de yüz elli bara kadar çıkan yüz elli bar, yüz kırk bar, yüz yirmi bar, yüz otuz bar, yüz on barlık makineler. Bunlar nerelerde kullanılıyor? Daha çok araba yıkama, römork yıkama, A T V, karavan gibi evinizin ihtiyacını görecek bahçe ekipmanlarınızı yıkamak için gereken makineler. Core serilerinin şöyle bir özelliği var. Makara sistemli makineler, flex hortum ve hepsi metal gövdedir. O yüzden çok dayanıklı, uzun ömürlü makinelerdir. Klik sistemiyle aparatlar takılır ve yine klik sistemiyle çıkartırsınız. Tüm aparatlarını makine sırtında taşıyabiliyor. Sizin ihtiyacınız olan tüm aparatlarını. Hortumu da çok basit bir şekilde böyle toplayabiliyorsunuz. Makinenin aparatları arkasında yer alıyor. Köpük aparatı, turbo nozulu ve yelpaze nozulu. Hepsi tüm aparatlar üstünde geliyor. Core serilerini yine bize danışabilirsiniz. Nerede kullanacağız? yüz on barlık nerede, yüz elli barlık nerede kullanacağız? Bunları bize danışın. Nerede kullanacağınızı söyleyin. Biz ona göre size makine önereceğiz. Bir de premium serilerimiz var. Bunları da bir sonraki videoda anlatacağız. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.